Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, YouTube kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün ne pişireceğim? Bugün de çiriş otu yemeği yapacağım. Çiriş otu yemeği için burada 1 kilo çiriş otum var. Yumurtalı yapacağım bunu sevgili arkadaşlarım. Çiriş otu nedir? Faydaları nelerdir? Bildiğim kadarıyla sizlere şöyle anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu Mart ve Nisan aylarında yetişiyor. Doğu Anadolu'da, Akdeniz bölgesinde yetişen bir bitki. Çok faydalı bir bitki. Bunun faydalarını biliyorum. Onun için de her sene alıp pişirmeye çalışıyorum. Şimdi ben bunu ayıkladım. Sarımsakgiller familyasından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarımsağa benziyor. Şimdi ben bunu ayıkladıktan sonra doğrayacağım. Yine sizlerle de aşama aşama birlikte olacağım. Evet, şimdi çiriş otumu doğramaya başlıyorum. Saplarını aldım arkadaşlar. Şu uçlarını da biraz kesiyorum. Sararan kısımları var işe yaramaya. Onları da aldıktan sonra şu ebatta doğruyorum. Kuzu eti lezzetinde bir tadı var. Değerli kardeşlerim. Süt artırıcı özelliği, sivilceye karşı, basura karşı, hemoroide karşı da birçok faydaları var. Şöyle kabımı alıyorum. Doğramaya devam ediyorum. Şöyle sararan başlarını da kestim. Bu kısımları da sararmıştı. Birkaç gündür de pişiremedim. Bu buranın, Ankara'nın pazarında satılıyor sevgili arkadaşlarım. Biz Antep yöresinde bilmeyiz bunu. Ama çok lezzetli, çok güzel bir tadı var. Şu kısımlarını almıyorum. Evet, doğrama işlemime devam ediyorum. Evet, hepsini de aynı şekilde doğradım. Sevgili arkadaşlarım, burada içerisinden de bir tane çiçeği çıktı. Bunun çiçekleri de var aslında, uzun uzun oluyor. Şöyle içerisini açmak istiyorum. Tel tel. Sevgili arkadaşlarım, kurban olduğum yaradan kullar için ne faydalı şeyler yaratmış. Ama tabii ki bizler kıymetini bilmiyoruz. Evet, şimdi hepsini de leğenime alıyorum. Ve bir güzelce bol suyla yıkayacağım.
Bu şekilde doğradım ben. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Daha büyük, daha küçük. Şimdi 3-4 su yıkıyorum arkadaşlar. İyice ovarak biraz da sirkeli suda bekleteceğim. Şimdi şöyle bir adet orta boy soğan doğrayacağım. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi çiriş otumu iyice suyunu süzdü. Şöyle bir ilistirde suyunu aldım sevgili arkadaşlarım. Bunu bir kenara alıyorum. Soğanımı doğruyorum. Soğanı tereyağıyla kavuracağım. Yumurtalı yapacağım. Sevgili kardeşlerim. Dediğim gibi harika oluyor. Faydaları da saymakla bitmiyor. Romatizmaya karşı, ağrılara karşı idrar söktürücü özelliği dediğim gibi değerli kardeşlerim. Birçok özellikleri, faydaları var. Yaradan kullar için neler yaratmış. Evet, şimdi tenceremi alıyorum. Evet, şimdi tenceremi ocağıma aldım. Şöyle biraz sade yağ ekliyorum. Az bir şey de zeytinyağı ekliyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuracağım. Şimdi soğanlarımı da iyice pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi otumuzu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çok faydalı ve çok lezzetli bir ot arkadaşlar. Elinize geçerse görürseniz alıp pişirmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu biraz solduktan sonra diğer kalanını ekleyeceğim. Bir miktar tuz atıyorum.
Bir miktar da pul biber ekliyorum. Şöyle tatlı kaşığının ucuyla. Şimdi zaten hemen solacak. Şimdi biraz soluncaya kadar sürekli karıştırmak gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Birazı hani solmuş, birazı diri kalmasın diye. Bu şekilde bir süre karıştırıyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Kavrulmaya bırakıyorum. Şimdi ben buna biraz da kıyma koymak istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, burada kavrulmuş kıymam var. Önceden koymam gerekiyordu ama unutmuşum. Şimdi ekliyorum. Zaten kavrulmuş. Hemen dağılacak. Şimdi kıymasını da bir güzel karıştırdım şöyle. Az sonra yumurtasını kıracağım. 4 adet yumurta kullanacağım. Sevgili kardeşlerim. Şimdi ne yapıyoruz? Şu ışığımızı da yakalım. Şimdi yumurtasını kıracağım. Yumurtasını kırmak için şöyle 4 yumurta kıracağım. 4 yerden şöyle göz açıyorum. Yumurtalarımı önceden yıkadım sevgili arkadaşlarım. Yumurtalar da köy yumurtası. Bismillah. Çok lezzetli, çok faydalı bir yemek olacak. Yapmanızı tavsiye ederim. Faydaları için en azından arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi beyazlar önce pişsin diye şöyle bir beyazlarını dağıtıyorum. Sarısını çok pişirmek istemiyorum. Beyazları pişsin biraz. Biraz pul biber ekliyorum yumurtaların üzerine. Biraz karabiber. Biraz da yumurtalar tuzsuz olmasın diye çok az da bir tuz ekliyorum.
Tenceremin kapağını kapatmıyorum. Kapağını kapattığım zaman yumurtalar üzerine beyaz beyaz çıkıyor. Sarısı da karışıyor arkadaşlar. Öyle güzel olmuyor. Bu da püf noktalarından bir tanesi bu yemeğin. Ağzı açık pişecek yumurtalar pişinceye kadar. Evet, çiriş otu kavurmamız pişmeye devam ediyor. Az sonra sarısı da biraz katılaştıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Son halini de sizlere göstereceğim sevgili arkadaşlarım. Şöyle hafif bir yerinden kımıldatıyorum. Sevgili arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, bugün de sizlerle birlikte çiriş otu kavurması yaptım. Yumurtalı çiriş otu nasıl kavrulur onu paylaşmak istedim. Bunu başka türlü yapan arkadaşlar da var. Salatasını yapan arkadaşlar var. Yemeğini yapan arkadaşlar var. Arkadaşlar ben bu türlü seviyoruz. Biz böyle yaptım. Yumurtayla kıymalı, biberli kavurmasını yaptım. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgili izleyicilerim, beğenileri unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yeni gelen takipçilerim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Orucumuz bitmek üzere sevgili arkadaşlarım. Dün Kadir Gecesiydi. Herkesin Kadir Gecesi hayırlı, uğurlu, mübarek olsun inşallah diyorum ve videomu burada kapatıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.